Y K S iki bin yirmi üç tayfaya kanalımızın topluluk kısmında anketler paylaşıyorum. Bayağı da iyi katılım oluyor. E, bu anketi mesela dün atmıştım. Bir günde on üç bin arkadaşımız oy kullanmış. E, üniversiteyi kazanırsam inşallah e, nerede kalacaksın diye K Y K yurt demiş büyük bir çoğunluğu, yaklaşık yüzde altmışlık oranı. E, peki K Y K yurtlarının Türkiye'deki sevgili arkadaşlar kapasitesi, yani kaç kişiden bir kişiye çıkıyor? İstanbul, İzmir, Ankara için özellikle e, kaç kişiden bir kişiye yurt çıkıyor? Bunlarla ilgili veriler paylaşacağım sizlerle. E, Türkiye genelinde e, toplam kapasite burada yedi yüz bin altı yüz doksan beş bin olarak gösteriyor. Bu geçen yılın verisiydi. Bu sekiz yüz bine çıktı sevgili arkadaşlar. Ve yaklaşık da dört milyon öğrenci var. Yani dört milyon öğrenci var. sekiz yüz bin kişilik e, yurt kapasitesi var. beşte bire denk geliyor. Ama tabii ki dört milyon öğrenci derken e, bunun içerisinde açık öğretim fakültesi öğrencileri var. Kendi bulunduğu şehirde okuyan öğrenciler de var. Peki İstanbul'da durum nedir hocam? İstanbul'da yedi yüz seksen bin. Hadi biz ona sekiz yüz bin diyelim. sekiz yüz bin olmuştur. E, yani olur bu sene. E, toplam K Y K yurt yatak kapasitesi yirmi beş bin. Hadi beş bin daha artmış olsun. İmkansız da artmış olsun diyelim. Ne yapar? otuz bin. Yani sekiz yüzde otuz bin. Neredeyse sevgili arkadaşlar e, yirmi üç yirmi dörtte bir orana. Yani normalde yirmi beşte bir İstanbul'da. Yani yirmi beş öğrenciden bir öğrenciye K Y K yurt çıkabiliyor. Ne olarak? Matematiksel olarak. Aynı etken burada da geçerli. İstanbullu olup İstanbul'da okuyan öğrenci sayısı da çok fazla. E, artı e, K Y K yurt çıkma e, kriterlerini taşımayan öğrenciler de var. E, onlar neler? Bütün hepsini ben sizlere zamanı gelince anlatacağım. Ee, Ankara'da ise sevgili arkadaşlar e, üç yüz bin, üç yüz yirmi bin öğrenci var. Yani otuz bin kişilik yurt kapasitesi var. Ankara'da onda bir matematiksel olarak. İzmir'de de yine yüz altmış yedi yüz seksen bin öğrenci var. E, on yedi on sekiz bin, yani burada da on sekiz bin desek burada da yine onda bir ihtimal var matematiksel olarak. Yani İstanbul, şey, İzmir, Ankara'da onda bir, İstanbul'da yirmi beşte bir. Türkiye genelinde ise beş öğrenciden bir öğrenciye K Y K yurt çıkma matematiksel olarak diyorum, tekrar söylüyorum bakın, ihtimali var. Hocam bu videoyu niye çektiniz şimdi diyeceksiniz. İstanbul, İzmir, Ankara, yani özellikle de İstanbul'u düşünen arkadaşlar varsa şimdiden e, K Y K çıkmama olasılığına karşı farklı alternatifler, barınma alternatifleri düşünün, araştırmaya başlayın. Erken kalkan yol alır. Ee, babanız kamu kurumunda veya anneniz veya aileden birisi kamu kurumunda çalışıyorsa kamu kurumlarının misafirhaneleri var.
E, işte apartlar var, özel yurtlar var vesaire vesaire. Yani siz farklı A planı, B planı, C planı, D planı, K Y K'ya yurt çıkmama ihtimaline karşılık diğer planlarınızı da yapın. Çünkü o dönem geldiğinde herkes yüklenecek. Herkes yüklendiği için de yer bulmak ciddi sıkıntı olacak. E, üniversitelerin yurtları var. Onları da araştırabilirsiniz. Belediyenin yurtları var. Büyükşehir Belediyesi'nin, ilçe belediyelerinin vardır. Vardır yani. E, araştırma kısmında size kalsın. Hoşça kalın.